Merhaba, ben psikolog Mürşit Atlıakın. Aile diziminde çalışılan kalıtsal travmalardan bahsedeceğim. Atalarımızın başına gelen, bizi ve bizden sonraki nesilleri olumsuz etkileyen travmatik yaşantılar nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Bugün yaşadığımız sorunların iki kaynağı var. Birisi bizim kendi çocukluk dönemimizde yaşadığımız travmatik yaşantılar. Bunları biz bireysel terapide çalışabiliyoruz. İkincisi de ebeveynlerimizin veya önceki nesillerin başına gelen olumsuz, başlarına gelen travmatik yaşantılar. Bunları da biz aile diziminde çalışabiliyoruz. Atalarımızın travma mirası nasıl tanımlanabilir? Atalarımızın bize miras kalan birkaç temel mirası var. Birisi maddi mirası, hepimizin bildiği gibi. İkincisi genetik mirası. Bu da DNA'larla bize taşınmaktadır. Üçüncüsü de travmatik, duygusal miras. Bu da yine DNA'larla bize taşınmaktadır. Atalarımızın özellikle yaşadığı travmatik yaşantılardan üstü örtülenler, geçiştirilenler, gizlenmek istenenler veya unutulmak istenenler nesillerden nesillere aktarılabilmektedir. Özellikle köken ailemizde, atalarımızda ilgili önemli aile sisteminde derin etkileri olan olaylar neler olabilir? İlk başta hemen aklımıza gelen cinayetler, cinayete maruz kalmak veya cinayet işlenmesi aile fertlerinden birileri tarafından, intihara teşebbüs edenler varsa intihar vakalarının olması, yine ailede iflaslar, özellikle de tekrar eden kader gibi birden fazla yaşanan iflaslar varsa, sebebi bilinmeyen ekonomik tıkanıklıklar yaşanıyor mu? Ailenin herhangi bir kanalında göç var mı? Göçlerde başa gelmiş olan açlık, yoksulluk, taciz, dram gibi ağır ve katliamlar gibi ağır sorunlar varsa, yine ağır kaderler dediğimiz kimseler var mı? Ağır kader taşıyan kimseler var mı? Yanan, boğulan, kaçırılan, kaybolan, büyük kazalar yaşayan, takip eden silsile halinde seyreden hastalıklar var mı? İşte diyabettir, kanserdir, yüksek tansiyondur, böbrek hastalıklarıdır, kalp damar rahatsızlıkları gibi tekrar eden nesillerden nesile, üst nesillerde de görülen genetik aktarılan rahatsızlıklar var mı? Aile bireylerinin geçirdiği ağır hastalıklar olan zihinsel engelli veya engelli olanlar var mı? Yine aile sisteminde yaşanan her türlü haksızlık bizim zihnimize adeta DNA'larımıza kazınmaktadır. Gerek bizim maruz kaldığımız gerekse de bize yapılan haksızlıklar varsa hem aile dışından hem aile fertlerinin birbirine karşı yaptığı haksızlıklar varsa, hak yemeler, işte haksız kazanılan miraslar, miras kaçırmalar varsa, Evlatlıktan red, kardeşlikten, kardeşlerin olduğu ortaklıklardan dışlanma, hakkı yenme gibi olaylar yaşanıyorsa, bilinen taciz, tecavüz gibi vakalar varsa, bunlar bizim üst nesillerimizde anneanne, daha önceleri babaanne veya işte halalarda, teyzelerde, üst nesillerde yaşanan bu tür olaylar varsa, ailede psikotik olaylar, depresyon, psikoz gibi, şizofreni gibi yaşanan yine ağır psikolojik sorunlar, psikiyatrik sorunlar varsa, bağımlılıklar varsa, alkol, madde bağımlılığı veya başka türlü bağımlılıklar varsa, katliama kurban gitmeler, şehit olanlar, savaşa katılmalar, savaşa gitmiş ama dönmemiş, savaşta kalmış kişiler, kayıp kişiler, unutulan kişiler, suç işlemiş, suça karışmış ve kaçak durumuna düşmüş kişiler, haksızlığa maruz kalmalar, zulme maruz kalma, zulmetmeler, evin günah keçisi durumunda olan kardeşler var mı geçmişimizde? Erken yaşta boşanmalar var mı? Erken yaşta ölümler, anne baba ayrılıkları, ilk aşklar, ilk sevgililer, o sevgililerden bir şekilde doğmuş çocuklar var mı? Evlilik dışı doğumlar, nesebi bilinmeyen hamilelikler, kürtajlar, ölü doğmuşlar, düşükler varsa, genç ölmüşler, erken yaşta kaybedilen ebeveynler, bunlar hepsi bizim hayatımızda DNA'larımızı kazınan önemli olaylar. Doğma şansı bulamamış bir şekilde düşmüş kardeşler, aileden birinin evlatlık verilmesi veya aileye yeni bir evlatlığın girmesi zaman içerisinde. Sıra dışı durumlarda yaşanan acı veren olaylar, acı üstü örtülmüş ailenin gizli sırları, aileden birinin dışlanması veya unutulması, unutulmak istenmesi, başımıza gelen konuşulmasını dahi istemediğimiz, dayanamadığımız kötü olaylar, acılar, yüz kızartıcı işler, ayıp işler. Bu bir sebepten hakkında konuşulmasını, konuşulmamasını tercih ettiğimiz, söyleyemediğimiz dertler ve benzeri. Bunların hiçbirisi bizimle mezara gelmemekte. DNA'larımıza kazınarak sonraki nesillerimizi de olumsuz etkilemeye devam etmektedir. Bu olayların önemi üstteki nesillerde varsa biz bunlardan kurtulmazsak, onları araştırıp ortaya çıkarmazsak veya bu durumlar aslında bugün de bizim hayatımızda yaşanabilmektedir. Kendi ailelerimizde bu ve benzeri durumlar varsa, eğer biz bunları bugün bir şekilde çözümlemezsek, bizimle beraber bunlar gizlediğimiz, sakladığımız, Paylaşmak dahi istemediğimiz, içimizde ben biliyorum, benden başka hiç kimse bilmiyor gibi düşündüğümüz çok özel durumlarımızı, aslında bunları bugün halletmek, helalleşmek, bunlarla ilgili çözümlere gitmek çok önemli. Eğer bunları gerçekleştirmezsek bunlar bizim DNA'larımıza kazınarak sonraki nesillerimizi olumsuz etkilemeye devam etmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.